Merhaba arkadaşlar. Bugün bana gelen kargoyu açacağız. Ee, üç gün önce kumpas almıştım. Kumpas geldi bugün. Sizlerle beraber açılışını yapacağız ve nasıl çalıştığını biraz anlamaya çalışacağız. Ben dijital kumpas almayı tercih ettim. Yani kullanımı kolay açısından. Evet. Yanında iki tane pil göndermişler. Evet. Kumpasımız bu. Şuralar plastik. Ben metal bekliyordum ama plastikmiş. Sadece şu kısım metal. Geri kalan her yer plastik. Şimdi pillerini takalım. Tabi nereden takacağız?